Hey! Bekle! Hortumu suya bağla, hortumu.
Gördük, müdahale ettik. Buradan yedi sekiz kilometre falan ilerideydi. Komşularla müdahale ettik, kazmalarla, küreklerle. Öyle fazla bir şey yoktu. Dediler ki yangın e, bu tarafa doğru geliyor. Allah'tan ki Allah devlete, millete zeval vermesin. Anında bütün ekip geldi buraya. Yayıldı, önüne geçilmez hale geldi. Helikopterler de fazla şey yapamadı. Hava karardı. Zaten altı buçuk gibi falan oldu. İkindi namazından sonra altı buçuk gibi falan oldu. Yani evleri boşalttırdılar. Burada yirmi yedi tane hane var. Komple boşalttırdılar buraları. Boşalttık. Tekrar kaldık burada. Yardım amaçlı kaldık. Ama Allah devlete millete zeval vermesin. Buralar komple ormanda. Arka taraflar komple yandı. Her taraf yandı.
Çok
Evlerimiz zarar görmedi.
çok yakına yaklaşmış.
Hamdolsun. Hamdolsun. Eğer ekipler, burada yol vardı normal. Bu yol olmasaydı bu evler giderdi. Burada normal halihazırda bir orman yolu vardı. Katolar, matolar falan komple baksana dümdüz yaptı her tarafı. Yoksa buralar giderdi yani. Buraya kadar geldi yangın.
Bulutlardan dolayı stopladı abi.
Kaç gündür buradasınız?
Sekiz gündür buradayız.
Nasıl bir manzara vardı sizin, sizin için?
Nasıl? Çok mücadele verdik. Çok ateşe girdik.
İlk müdahale başlamadan.
Büyük yangınlara girdik. Büyük yangınlardan kaçtık. Rüzgardan kaynaklı.
Çünkü buraya dediler tam ileride daha uzaklara
Ama baş ettik yani. Uğraştık, çaba gösterdik.
sürekli şeylerini
Buralara geldik. Herhangi bir sorunumuz yok. Tabii ormanlarımız yandı birazcık.
problem yok. Ondan sonra böyle bir yer var.
Yapacak bir şey yok. Vardır.
İlk olarak nereye gittiniz?
İlk olarak Safranbolu sınırına girdik. Oradan bir, bir iki gün orada kaldık. Bir iki gün oradan Karabük'e geçtik. Orada kaldık. Ondan sonra zaten dün de buraya çıktı. Dün akşamüstü de buraya geldik. Burada mücadele verdik.
Kaç kişilik bir ekiple geldiniz?
Dört kişiyiz. Evet, Sinop Boyabat'tan geldik. Dört kişiyiz.
Ye-
Ayakların böyle olmasına rağmen mücadeleye devam ediyorsun.
Mücadeleye devam abi. Durma yok. Hiç sorun yok. Devam yani.
Tanzik ver abi.